Ya ben Pet Shop'tayken elektrikçiydim anlarım bu işlerden. Evet, bak şurası kopmuş ben tutuyorum ha, bas bakayım. Evet. Hey keçi boynuzu. Ne var kedi? Boynuzların nerede senin? Eee sana ne? Oy, Niye ki? Baba hiç bugün bana ne aldın? Hop hava gazı. Kötü baba annemi seviyorum ben. Uy çok sıkıştım en iyisi şuraya yapayım. Aa babam kuyu kazıyor. Hmm. hey baba bu kuyu çok pis kokuyor. en iyisi gidip başka bir yere kazalım. Hey Allah'ım İşte bu Muhittin en çok anneni mi seviyorsun babanı mı? Lan oğlum bir bitmediniz lan bir bitmediniz. Ay, lan, ne oluyor aynı ya? Soruyu sorup duruyorsunuz herkes bana aynı soruyu sorup gıcık oluyorum lan. Bu ne ya? Ay anam ay, robot fare zombi salatalık. Sarıman ne yaptın? Pis kokutmuşsun buraları hep. Kim ya? Ben mi? Ulan senden geliyor pırtlak Necati. Aman da aman. Oy. Annesinin güzeli. Ya bir gıcık oldum ha. Aman da benim Ulan oğlum. Çek ayağını. Anamış benim oğlum. Vallahi kapacağım bir tarafını şimdi ha. Yürü git. Oy. Oy. Oğlum ne yapıyorsun? Oha sahip görmüyor musun? Rekora gidiyorum. Şu yeşil meyveleri düşürmemem lazım. Oy. Oy. <laughs> Minnoş düşeceksin. Sahip şu yeşil meyveleri düşürmem lazım. Ha, düşürdüm. Gemi batıyor canlı seven kaçsın. Uy, anam lan formdan düşmüşüm. Biraz daha patates yemem lazım. Oh, çok eğlenceli çekil kenara baba ben de yapacağım. Uy, ay kapan anam durdurun. Aa ha, hamsi şunlara bak. Karnım da çok acıktı. Şunlardan bir tanesini... İyi. Ne yapıyor ya? Ne yapıyorsun balık? Beni öpmeye mi çalışıyor acaba? Yani görmüyor musun? Pati mi ıslattın? Bu balıklar niye kaçmıyor anlamadım. Ay, sahip. Az kalsın beni yiyecekti ya. Ay. sahip şu topu versene. Sahip! Şu topu... Başım... Sahip topu... Ne oluyor ya? Ya bu bizim sahip çok yoruluyor ben de ona yardım ediyorum böyle işte bir şeyler yapıyordu suyla işte şöyle atalım Hı, güzel oldu mu oldu. Hey, hey uyuz köpek sana gününü göstereceğim. Ay, yine mi sen? Yakalayamaz ki. Sarman efendi ödevler bitti mi? Sana ne ya benim ödevimden? Gecek o ödevler. Aa yeter artık. Ya buraya kaçma. Oy Ne oluyor ya ayağım. Ay, ay noluyor ay, be ay ay. Lütfen dikkat. Oy, o ne Uçağımızda ya? evcil hayvan kaçmıştır. Oy, evcil hayvan mı kaçmış? Lütfen panik yapmayalım ve uçuş görevlisine haber verelim. Ya ben şu anda çok panik yaptım. E, kesin köpek kaçmıştır. E, kime haber versem acaba? Herkes niye bana bakıyor? Sayın yolcular kedimiz bulunmuştur. Oh be kediymiş. Çok rahatladım. Pamuk seni... Söyle aşkım. Şey e, şövalye ilan ediyorum. Hay Allah'ını versin Selami. Ne, ne kızıyorsun? Bu mu senin roman? Ne oldu ki? Oy güllere bayılırım. Tadı da çok güzel oluyor. Ne oluyor be? Oy anam sahip sahip neredesin çabuk gel ev yıkılıyor. Ne diyorsun Cuma tuvaletteyim. Hey Allah'ım yarabbim birisi itfaiye yarasın. Birazdan düşeceğim buradan kafayı gözü yarayacağım. Oy anam. Hey bunun ne olduğunu biliyor musun? Ne bileyim mama kabına benziyor. Hayır masa saati bu bak gördün mü? Ha çok ha. eğlenceli. Ney? Bu köpek benim evimi ele geçirmeye çalışıyor. Şimdi görürsün köpek. Çık oradan. Benim evim burası. İkisi de benim bunları. Dubleks yapacağım ben bunları. Hey tırmık baksana. Ne var? Bugün parka gider miyiz ne dersin? Hey Allah'ım yarabbim ta... Lan biraz ciddi yol kalıbının adamı ol ya. Öf yandaki kedileri korkutmaya gidiyoruz. Sonra da parka gideriz. Allah'ım bana sabır ver. Hop buradayım. Oy, gözüm. Zeki çocuk benim mi yakalayacaksın? Seni var ya gel. <laughs> Gelsene. Ya ablacım bak Mart ayındayız. Şimdi 5 dakika şuradan bir arkadaşa bakıp geleceğim hemen. Hayır. Oy anam oy oy. oy. Hayvan haklarına saldırıyorlar burada. Yetişin komşular. Sonra karşıma 20 metre boyunda bir canava çıktı. Bak sen 20 metre. Ya 10 metre boyunda bir canavar çıktı. Sonra gittim onun kafasına kafasına böyle. Ya bir sus. Oy anam. Oy lan oğlum gelme lan. Oğlum bu ne ya? Oy. Fare misin? Dinozor musun? Anlamadım. E, çekil git. E, çekil git buradan. E, i̇yice Jurassic Park'a döndü burası. Ay. E, o iyi kızdı herhalde. E, sahip. E, sahip yardım et. Ya ben böyle değişik nesneleri görünce... Oy! E, çok korkuyorum ya. <laughs> do re, re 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 nereye gittin lan? Oy, do oy, do çıktı buradan. E, sahip bu piyano bozuk galiba. E, buradan ses çıkmıyor. Daha doğrusu nota çıkıyor ama bak oy, ses nanay. Oğlum sana kapıyı ya. <laughs> hey Allah'ım bu olan delirdi iyice. <laughs> Sabahtan beri burada yatıyorum. Çok sıkıldım. Birazcık kalkıp gezeyim en iyisi. Birazcık kalkıp gezeyim. Lan. oğlum ne oluyor lan? Kalkamıyorum. Şöyle sağdan. Soldan. Lan. Galiba kuru mamayı fazla kaçırdım. Tekir! mama yer misin? Ne? Yemez miyim? E, buraya getirirsen çok memnun olurum. E. Vay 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 Selami haber ya? Bu kim ya? Ya ne kadar büyümüşsün kerata tanıdın mı beni? E, Valla tanımadım sen kimsin? Ya dur sana bir sarılayım ben <laughs> canım benim ya. <laughs> gel buraya gel Oy. gel. Allah Allah tanımıyorum ki ben seni. Lan oğlum köyden Hüseyin dayını nasıl tanımazsın ya? Lan hangi köyden? Ya Arizona'dan işte. Hı? Lan ne Arizona'sı oğlum ne köyü lan ne dayısı lan ben seni tanımıyorum ki nereden çıktın sen ya? Ya yeğenim ben de diyorum böyle sarışın rakun olur mu ya? <laughs> Yanlış geldim ben galiba. Aa yeni kutu mu aldınız? Hayır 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 Pamuk. Oğlum kutu görünce dayanamıyorsun değil mi ya? Çöp kutusu o. E ne olmuş yani ben de tam çöpçülük oynayacaktım. Ben bu akşam burada yatarım söyleyeyim. Hey Sarman ne yapıyorsunuz orada? E, yok bir şey sahip şakalaşıyoruz. Bak şimdi. Uy! Ulan seni var ya şimdi. Aferin evladım güzel güzel oynayın bakayım. Uy! <laughs> oy, Uy! Beşiktaş bitmedi mi işin? bitti bitti de birazcık kokulu oldu. Bir su dökmem lazım şuraya şunu bir alabilsem. Ya bu adam bu eve niye kedi kumu almıyor anlamıyorum bir türlü. Bir şey mi dedim Beşiktaş? Oğlum ne zaman çıkıyorsun? Ya bir şey demedim de şunu bir türlü alamıyorum. Gıcık oldum ben buna. Oğlum banyo mu yapıyorsun içeride? O sesler ne ya? Hay böyle işin ben yapmıyorum artık yapmıyorum. Bitti. Sahip bir dur. Çekil. Rezil oldum millete. Getir şu kuyruğunu. Evin her tarafını tüy yapmışsın. Her taraf tüyden geçilmiyor. E ne yapayım yani? Anca yat miskin miskin yat orada. Getir sırtını getir. Hey Allah'ım. Kafanı da kafanı uzat. Oy ne oluyor ya? <laughs> Hey millet bir şey söyleyeceğim. E şey. E, e ne diyecektim ya? E, hey Allah'ım ya kanala abone olun diyeceksin. Abone olun. Ha evet. E, TVye abone olmayı unutmayın. E, tamam mı? E, e. Heh, oldu mu şimdi bu?